Herkese merhaba. Bugün sizlere muzlu, Nutellalı muz yapacağız. Aslında biraz muzu değiştireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle bu biraz ağırmış. Bekleyin. Şöyle peripellamız var. Yani bu bir Nutella. Ve şöyle bir muzumuz var. Daha doğrusu şöyle bir. Ben bunu bir kaba alıyorum şimdi. Ben bu muzumu açıyorum. Güzelce Nutella'ya banacağım. Direkt böyle banmayacağım. Bıçakla kese kese alıp yapacağım, banacağım. Aslında siz bir tane çubukla da banabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Ayrıca bu bir pratik mutfak videosu olacak. Kestim arkadaşlar. Şimdi artık muzlarım şöyle bir tanesi. Şurada hepsi dizili. Şimdi bunu tek yapacağımız iş banmak. Biraz erik olması gerekiyor. Donuk olmaması gerekiyor arkadaşlar. Donuk olursa yapamayız. Ben bir tane bu işlemi çatalla gerçekleştireceğim. Gördüğünüz kadarıyla muzumu aldım. Pardon. Gördüğünüz kadarıyla yaptım.
Arkadaşlar mükemmel oldu. Bunu yani siz deneyebilirsiniz. Hatta direkt şöyle söyleyeyim. Nutella'yı alın. Muzun üstüne yapın yani. Koyun yani. Sürün. Çünkü gerçekten muzla Nutella çok güzel birleşim yani. Birleşimi enfes. Hatta şöyle yaptım. Mükemmel. Bayıldım. Ben şimdi hepsini yapacağım arkadaşlar. Birazdan babaanneme tattıracağım bunları. Bakalım nasıl, beğenmiş mi? Ayrıca her yerimi arkadaşlar Nutelladım. Nutellalı yaptım. Yani şu an arkadaşlar bıçakla yapmamanın derdini yaşıyorum. Bu biraz fazla oldu. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım. Şimdi bir güzel ellerimi yıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bir güzel ellerimi yıkıyorum. Çünkü her tarafım çikolata oldu. Her ellerimi yıkıyorum ve hemen yanınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ellerim tertemiz gördüğünüz kadarıyla. Şimdi temiz bir çatal yardımıyla hemen babaanneme yediriyoruz. Gelin. Şöyle yapıyorum.
Önündeki bu su da
Geldim tabii ki de.
son derece soğuk.
Şimdi arkadaşlar hemen babaanneme şunlardan bir tanesini tattırıyorum.
Ama bakın karşıyı görüyor musunuz? Şu yolun üzerinde buz bile var, görüyor musunuz? Ben daima mümkünse nabzını biraz
Gizem, ben istemiyorum.
Neyse tamam.
Sağ ol.
hızlandırmalısın derim. Çünkü
Arkadaşlar istemiyormuş. Şimdi ben yiyeceğim bir tanesini.
bu ihtiyaç duyduğu o adrenalinin bir kısmını sağlayabilir.
Benim şekerim var.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Şimdi seni buradan çıkaracak olan da odur.
Ben yiyorum.
Gidip onu alacak ve buraya döneceğim.
Nehrin debisi epeyce yüksek ve akıntı da çok şiddetli.
En küçüğünü yedim gördüğünüz kadarıyla.
Karşı kıyıya ulaşmak için hızlı yüzmek gerekiyor.
Arkadaşlar mükemmel. Hatta üzgünüm, bir tane daha yiyorum.
Muşamba örtü ciddi bir sürtünme oluşturuyor. Onu yavaşlatıyor ve akıntı aşağı çekmeye başlıyor.
Mükemmel.
Muşamba örtüyü almayı başardım.
Arkadaşlar
Ve bunun bana gerçekten çok yardımı olacak.
yapıyorsunuz. Siz sırf siz yiyorsunuz demeyin.
O buz gibi sulara atlamama da değecek diye umuyorum.
Çünkü siz de bunu yapabilirsiniz. Çok kolay bir yöntem.
Üşümek konusunda asla şikayet etmemem gerektiğini çok küçük yaşlarda öğrendim.
Yapabilirsiniz yani. Çok kolay bir yöntem.
Askerdeyseniz biraz üşüdüm dediğinizde neler olduğunu hepiniz bilirsiniz.
Sadece evinizde Nutella olması gerekiyor.
Asker, sana çok güzel bir çözüm bulduk derler. Yatıp 200 şınav çekeceksin.
Bir de muz olması gerekiyor.
<laughs> Ve bu daima işe yarar.
Sadece bu arkadaşlar. Başka bir şey gerekmiyor.
Salı inşa etme vakti geldi. Şimdi öncelikle salın dış çerçevesini yapacak ve tabii bunu da şu küçük dalların etrafını örerek başaracağım.
Sadece gördüğünüz kadarıyla, daha demin yaptığımız kadarıyla muzun üstüne sürdük Nutella'yı. Bu kadar.
Kendime simit gibi bir sal yapacağım.
Sonra da böyle
Kuru dalları kullanıyor.
yiyoruz.
Esnek değildirler ama suda iyi yüzerler.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Ardından bu straforları kullanacağım.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın.
Sonraki tabakam bu olacak. Bunun ardından da muşambayla hepsini sararak mümkün olduğunca bir yapmaya çalışacağım.
Bundan sonra pratik mutfaktan video çekmeli miyim? Video istiyor musunuz?
Tabii ben de ortaya oturacağım.
Video istiyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz.
Ve bunları birbirine paraşüt ipiyle bağlayacağım.
Hoşçakalın.